Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle çok heyecan verici bir oyunu paylaşacağız. 7 Slots Game, mobil ve bilgisayar üzerinden oyun. Bu videoda hem mobil cihazınızdan hem de bilgisayarınızdan nasıl oynayabileceğinizi göreceksiniz. Ayrıca kazanç şansınızı artırmak için bazı ipuçları ve stratejiler de paylaşacağım. 7 Slots oyununda kazanmanın birkaç püf noktası bulunuyor. Öncelikle, oyuna başlamadan önce bütçenizi belirleyin ve kaybetmeyi göze alabileceğiniz bir miktarla oynayın. Bu, oyunu daha kontrollü ve eğlenceli hale getirir. Ayrıca, düşük riskli bahislerle başlayıp, oyunun ritmini ve ödeme tablolarını anlamak da önemlidir. Videoda göreceğiniz gibi, oyun oldukça akıcı ve heyecanlı. Mobil veya bilgisayardan oynarken, doğru zamanlamayla yüksek kazançlar elde etmek mümkün. Bazı oyuncular, belirli kombinasyonları hedefleyerek veya bonus turları stratejik şekilde kullanarak kazançlarını artırabiliyor. Siz de bu stratejileri deneyerek şansınızı yükseltebilirsiniz. Dilerseniz hemen oyunu deneyebilirsiniz. Aşağıdaki linkten veya açıklama kısmındaki bağlantıdan 7 Slots oyununa ulaşabilir ve mobil ya da bilgisayar üzerinden oynamaya başlayabilirsiniz. Her oyunda kazanmak mümkün olmasa da, doğru stratejilerle şansınızı artırabilir ve oyun keyfini maksimuma çıkarabilirsiniz. Ayrıca, oyunda bonus turlarına dikkat etmek çok önemli. Bazı kombinasyonlar, ekstra spinler veya özel ödüller kazanmanıza imkan sağlar. Bu nedenle, oyunu dikkatli takip edin ve her fırsatı değerlendirin. Strateji ve dikkat birleştiğinde, oyun çok daha kazançlı ve eğlenceli hale geliyor. Videoyu izlerken, küçük miktarlarla denemeler yapmayı unutmayın. Oyun sırasında hangi kombinasyonların sık çıktığını gözlemleyin ve buna göre bahislerinizi ayarlayın. Hem mobil hem de bilgisayardan oynayabileceğiniz bu oyun, zamanla kazanç stratejilerinizi geliştirmek için harika bir fırsat sunuyor. Şimdi siz de bu heyecanlı 7 Slots oyununu deneyin. Hem mobil cihazınızda hem bilgisayarda oynayabilir. Stratejilerinizi uygulayarak kazanç şansınızı artırabilirsiniz. Unutmayın, oyun keyfi ve kazanç bir arada olmalı. Dikkatli ve bilinçli oynayarak en iyi sonuçları elde edebilirsiniz.